Seni kimse duymadan ölmeyecek. Kimse doğmadan ölmeyecek. Fakat sen başka. Tren biletleri, termosun, gazoz kapakları, göz kapakların, avuçlarında kuruttuğun kış gülleri, her anını sakladığım anıları, daha güzelleri de varmış. Fakat sen başka. Çukurova'nın yolları, Torosların kırları, kıyıdaki sandal, ellerin ve hardal, büyükçe bir tümsek, sığındığımız kayalar titrek, boğazımda Balat'tan kalma bir yalnızlık, Karaköy'den kalkan rüzgar, aklımı alıyor dalgalar, fakat sen başka. Memleketimdin kaybettim, şimdi nereye savrulsam, hangi tekke alır bu müzmini? Sığınıyorum bazen Eyüp'e, kaçıyorum Kız Kulesi'ne. Üsküdar kandırıyor beni, kaldırıyorum tüm hışmımla Mersin'i. Avuçlarımdan serpiliyor damla damla yaz güneşi. Kavruk bir eda sarıyor gözlerimi. Fakat sen başka. Geleceksin biliyorum, dilimle dilimlense de sözlerin, bir tabut gibi taşıyorum kalbimi. Bir kuyu eşsem diyorum, bir dilek tutsam, son kez sarılsam mesela, öylece göçsem eştiğim yuvaya, yalnız bir başıma. Fakat sen başka.